Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Farm yapacağız, bonus kovalayacağız, ödeme kovalayacağız. Duruma göre de belki satın alım yapacağız ama önceliğimiz farm, bonus ve ödeme kovalamak. Şöyle kupa, mor gelebilir, yüzük gelebilir. Dede çarpan attın. Başlar başlamaz. Şöyle bir çarpan göndersene. Göndersene çarpan. Dededen bugün güzel ödemeler bekliyorum. Birden fazla ödeme bekliyorum. elli x olur, yüz x olur, iki yüz elli olur, beş yüz olur. Bunları da bekliyoruz. Uzun zamandır yakalayamıyoruz böyle x'leri. Umarım bugün de yakalamak nasip olur diyelim. Ama sen böyle boş geçersen hiçbir sikim olmaz. Mor. Yüzüklere bak ya. Mor bekliyoruz. Yukarıdan yüzük indiriyor. En kötü morlarla devam edip ardından yüzük. Belki ardından çarpan bile atabilirdin ama maalesef olmadı. Mavi. Yeşil gelebilir. Scatter da gönder iki tane. Dede gözünü seveyim. Bomboşsun, hiçbir şey yok güzelim ya. Hiçbir şey yok oğlum ya. Bu kadar da boş geçilmez lan dede. Devam. Dede çarpan. Lütfen çarpan al lan buraya. Ananı sikeyim, çarpan ver. Amına koyayım. Çarpan al lan artık. Ananı sikeyim ya senin. Amına koyduğumun evladı. Niye çarpan göndermiyorsun? Çarpan göndersen ölür müsün arkadaş ya? Şaka gibisin ya. Amına koyduğumun evladı. Gerçekten şaka gibisin. Şu çarpan attığın ekrana bakar mısın? Bir de kötü çarpan atıyorsun yani. Güzelle çarpan yok. Nice! Bu kadar anasını sikeyim ya. Bu kadar amına koyayım ya. Hadi bak yirmi beş binden bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik. Minimum bonus miktarını ödüyorsun. Maksimumda ne kadar ödersen öde kabulüm. Hadi. Yeter ki boş geçme bak. Yeter ki boş geçme. Kaç spinleri boş geçiyorsun. Ver artık. Tamam, mor gönder. Yüzük gönder. Yüzük! Dedi yüzük ver, nice! Bir tane yüksek çarpan lütfen lan. Amına koyayım senin ben. Bir tane yüksek çarpan vermek ne kadar zor olabilir ya.
Sarı. Kırmızı, mavi. Tamam, kırmızı da geliyor. Çarpan ver yüksek. At. Amına koyayım, çarpan at. Nice. Bu kadar anasını sikeyim ya. Bu kadar amına koyayım ya. Aferin, bin otuz yedi katına. on bir çarpanla da on bir bin dört yüz aldık. Devamı gelsin abi bak. dokuz spinimiz var. Devamı güzel bir şekilde gelsin. Yüzük ver. Bak çok tatlı olur verirsen. Mükemmel olurdu ama maalesef gelmedi. Tamam. Yeşil, mor. Hadi dede, hadi gözünü seveyim. Yeşil, ma yeşil, mavi, kum saati. Kırmızı kum saati ver lan. Amına koyayım, kum saati at. Nice. Şimdi sarı. Bir tane yüksek çarpan. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. Tertemiz. Kılçıksız. yirmi bir bin sekiz yüz. Son spinde ne veriyorsun? Sen var ya canımsın ya. Son spinde vermesen de olur. Sıkıntı yok. Biraz daha farma devam edeceğim. Yeşil, sarı. Belki çarpan. Kaldırdın. Dede kaldırdın, çarpan attı. Aferin amına koyayım sana ya. Senin ben ananı sikeyim. Aferin, bu kadar ya. Tekrardan bir on turbo abi. Tekrardan bir on turbo. Sonrasında bir satın alım yaparız. Ama satın alım yapmadan bir bonus şekli falan yaparsan on numara beş yıldız olur bu arada. Bir on turbo daha gider ya. Her şey olabilir oyunda, o yüzden kestiremedim. Tekrardan bir on turbo yapıştırdım. Yani daha fazla beklemeyelim. Şunu şansı kapatıp bir yirmi beş binden yapıştıralım abi. yirmi beş binden yapıştıralım dedeciğim, üzmüyorsun. Minimum bahis miktarını ver. Maksimum sana kalmış ama minimum bahis miktarını vermem lazım. Tamam, mor gönder. Bir çarpan daha gönder kırmızılarla. Olur, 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 sıkıntı yok. Altı çarpanla başladık. Güzel başladık. Umarım güzel de devam edersin. Mavileri gönderiyorsun. Ardına kırmızılar ya da kupalar. Verdim bir tane. Aferin, aferin olur. Vermesen de olur, sıkıntı yok. Parça parça ödeyebilirsin. Yine problem değil benim için. Ama yeter ki öde. Ananı sikeyim. Amına koyacağım artık ya. Bu elli çarpanın anasını sikeceğim ama en sonunda. Abi şaka mısın sen ya dede?
Yeşil. Çarpan. Mor çarpan hadi. Dede çarpan artık. At anasını siktiğim çarpan at. Amına koyduğumun evladı çarpan at. Ölmezsin ya. Amına koyduğumun piç seni. Çarpan gönder. Dede artık buraya çarpan gönder. At artık anasını siktiğim. Yeşil kırmızı sarı da girebilir. Çarpan. Nice. Bu kadar anasını sikeyim ya. Bu kadar zorla çarpan alıyoruz arkadaş. Adamdan zorla çarpan alıyoruz. Bu kadar da olmaz ya. Hadi son iki. Son. Yani en kötü money back abi. Tekrardan yirmi beş. Ödemen lazım. Güzel bir şekilde ödemen gerekiyor. Fena değil, yüz çarpan. Devamında bir şey gelmedi. Mor. Belki yeşil, belki sarı, belki kum saati. Çarpan. Dede kaldır artık çarpan at ya. Minimum iki x bile atsan yeter bize. Ekran çok karışık. Hiçbir şey gelmedi zaten. Hadi artık amına koyduğum bin dört yüz lira ödeme verdin. Hadi dede ya, yeşil gönder mesela, mavi gönder. Çarpan ver buraya. Ama yüksek bir çarpan lütfen. At. Ananı sikeyim, çarpan gönder. Yüksek. Yetmez. Yetmez. Yani az spinimiz kaldı. Bu çarpanla da hiçbir şey yapamayız. Yüksek bir patlama olmadığı sürece. dokuz çarpan üç spin. Güzel bir kat olursa tadından yenmez ama hiç de yapacak gibi durmuyor. Mor verir misin? Yok. Sınırda kaldı morlar. Morlar gelse sarılar belki yeşillere dönerdi ama. Hadi son iki. Şapkadan çıkacak bir tavşana fazlasıyla ihtiyacımız var. Gönder! Dedi ananı sikeyim. Gönder işte ya. Abi yükseleceğim. otuz beşten yapıştıracağım. Kasada da şöyle on dört bin lira bıraktık. Dede öyle kaçalım ya. Gerçekten öde kaçalım. Uzatma. Şansını daha fazla da zorlama. Güzel yedi çarpanla başladık.
Hadi oğlum patlama yapman lazım. Hadi artık bomboş geçiyorsun. Amına koyduğumun evladı. Bu kadar da boş geçilmez. Ananı sikeceğim şimdi senin bak. Devam. Sarı gönder. Mavi gönder. Bir tane yüksek çarpan lütfen dede. Dede bir tane yüksek çarpan at lan. Nice. Bir tane çarpan ver. Olur. Çarpan at artık ama bak. Lütfen çarpan at buraya. Ver. Nice. Amına koyduğum olur. Çarpan vermesen de olur. Tertemiz. Kılçıksız. altmış bin lira. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. Devamı da gelsin ama. Devamı da güzel bir şekilde gelsin. Güzel. Başka atarsın. Sarı gönder, kırmızı gönder. Olur. Olur, olur. Sıkıntı yok abi, olur. Son beş. Ekstra bir ödeme daha bekliyorum ya. Ekstra güzel bir ödeme daha bekliyorum senden. Tamam, son spinle veriyorsun bir tane. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç dert değil. Hiç problem değil. Alacağımızı aldık. Almışken de kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmaya gerçekten hiç niyetim yok. Ee, bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında sabit yorumun altında bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu videoya özel de yine üç kişiye cep harçlığı şeklinde yapacağım. Yani cep harçlığına katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, like atmak ve minimum bir tane yorum yazmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.